Mine Hanım, yapmayın. Mine Hanım. Mine Hanım. Mine Hanım, lütfen yapmayın. Mine Hanım. Mine Hanım. Bas, bas.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzak Şehir dizisinin 29. bölümüne ait olan özel videoyu sizlerle paylaştık. Sizler de Mine karakterinin Alya'yı nasıl arabayla ezmek istediğini ve o sahneye ait olan özel kamera arkası videosunu şu an ekranlarınızda gördünüz. Lütfen kendi yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Yine sizler için özel videolar paylaşacağız. Bizleri izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Hoşçakalın.